Kardeşlerim, din diye bir derdi olmayan bir ateistin dini eleştirmesi, tenkit etmesi çok kolaydır. yirmi birinci yüzyıldan bakınca bundan bin beş yüz yıl önceki hayatın geleneklerini bilmeyen, töresini bilmeyen, yaşam tarzını bilmeyen oturur masasında, karşısında bilgisayar, dini tenkit etmeye başlar. Yanında da çayı vardır. Ne yazık ki bazı din alimlerimiz bir takım hikayeleri din gibi tanıtarak insanlara anlatmaya çalışırken işte o ateistlerin eline büyük bir propaganda malzeme aracı veriyorlar. Hazreti Ayşe kaç yaşında evlendi? Yalnız Hazreti Ayşe mi öyle evlendi? Kardeşlerim, bin dört yüz elli küsür sene öncesinden bahsediyoruz. O zaman co- dünya coğrafyasında bir yaşam tarzı vardı. Bülûğ çağına ermiş her kız çocuğu evlenebilirdi.